Denizli'ye ve Antalya'ya bakacağız. 3 ilimizde de etkili olan fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Hatay'da ise lodos çok etkiliydi. Deniz seviyesi bir kez daha yükseldi. Sokaklarda su birikintileri oluştu. Görüntüler şimdi karşınızda.
Çatılar uçtu, ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Kuvvetli yağış ve rüzgar birçok kentte fırtınaya neden oldu. Görüntüler Mersin'in Anamur ilçesinden. Fırtına ile birlikte ortaya çıkan hortum bir tır iki aracı devirdi. Çatıları uçurup seralara zarar verdi.
Seraları görün. Dakikada bitirdi her tarafı.
Kopan elektrik tellerinden çıkan kıvılcım cep telefonu kamerasına böyle yansıdı. Fırtınanın etkisiyle aracı dereye yuvarlanan sürücü ise yaralandı. Müdahale için hastaneye kaldırıldı. Denizli'de ceviz büyüklüğünde yağan dolu araçlarda büyük hasara neden oldu.
Belki de bunun 5 katı büyüklükteydi.
O anlarda trafikte olan sürücülerse zor anlar yaşadı.
4 senedir buraya geldim, böyle bir dolu görmedim. Ayna kırdı, kafa kırdı, kask kırdı, her şey kırdı abi.
Sağanak ve fırtınanın etkili olduğu bir diğer şehir de Antalya'ydı. Aralıklarla devam eden yağmurun etkisiyle sokaklarda su birikintisi oluştu. Kepez, Konyaaltı, Döşemealtı ve Muratpaşa ilçelerinde ulaşımda aksama yaşandı.
Giderler yetersiz kalıyor ondan dolayı.
Benzer görüntüler Hatay İskenderun'da da kaydedildi. Lodos nedeniyle deniz seviyesi yükseldi. Sahil bandındaki bazı caddeler su altında kaldı. Bazı sokaklarda rögarlar taşarken ekipler bölgede çalışma başlattı.